Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim üç bin yıldız puanım vardı. Burada da üç binlik özel teklif var. O yüzden videoya girdim. Hemen açalım. üç kere dokun yazması lazım. Dokun. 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 Bu arada ben altı yazacak yere elimle kapattım. altı yazmadı. Aynen yazmamış. Bir mega kutu daha. Hadi bakayım. Dokun. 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 Yine altı yazmadı. Aynen yazmamış. Ya yanlış yer, yanlış yer. Bu videoda buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.